Şimdi efendim Türk Kalp Vakfı'nın bir de gençlik kurulu var bakın. Yani yarınlarımızı emanet edeceğimiz pırıl pırıl gençler de var. Ve bunlar Türk Kalp Vakfı'nın icra kuruluyla beraber inanılmaz aktivitelerini gerçekleştiriyorlar. Tabii Eylem Hanım'ın söylediği, biz insanları mutlu ederek mutlu oluyoruz. Bu çok güzel bir
Evet.
Bu çok güzel bir şey tabii ki.
alışkanlık. Bazı insanlar var, işte içki alışkanlığı var, kumar alışkanlığı var, başka hobileri var. Değişik bazı meşgaleleri var. Biz hepsine saygı duyuyoruz. Ama Türk Kalp Vakfı'nda insanlara hizmet etmekle, insanlara güzel şeyler vermekle mutlu olan insanlar birleşmiş.
Tabii.
Hı hı.
İşte hanımlar var, gençler var, beyler var. Bakın bizim profesyonel kadrolar, demin arz etmeye çalıştım. Türkiye'nin en değerli uzmanları var Türk Kalp Vakfı'nda. Türkiye'de kardiyolojiyi kuran, işte Profesör Doktor Necati Sırmacı'dan en iyi ekoyu kullanan Profesör Doktor Nurgül Keser'e kadar çok değerli uzmanlar var. Bunlar da amatör bir zihniyetle çalışıyorlar. Çünkü hava onu gerektiriyor. Türk Kalp Vakfı bir şirket değil ki para kazansın, kazandığı parayı şirket ortaklarına dağıtsın. Böyle bir şey yok. Halktan alıyor, halka en iyi şekilde veriyor.
Haklı. Evet.
Türk Kalp Vakfı'nda herkes gönüllü çalışabiliyor mu diye güzel bir soru var.
Evet. Herkes gönüllü çalışabiliyor.
Hem de nasıl gönüllü.
Yeter ki istesin.
Hem de nasıl gönüllü herkes. Seve seve.
Herkes çok gönüllü.
Hakikaten.
Her kültürden, her ekonomiden, her türlü insan var.
Ay ne yapmaları lazım mesela Türk Kalp Vakfı?
Hemen bir telefon edecekler. Telefonumuz da çok kolay. 212 malum bu hattın kod numarası. Bizim de telefonumuz 212 ile başlıyor. 212 malum James Bond çok meşhurdu gitarlarda.
07 07.
Siz bir gülün bu gece. Biraz sizin gülüşünüze hasret kaldık.
0707 mi?
Değil mi? 07.
212 07 07.
7 07.
20 hat bizim.
212 0707.
Siz herkesi güldürüyorsunuz,
Evet.
Evet, sizi güldüremedik bu
biraz da biz sizi güldürüyoruz.
Evet.
akşam.
Ya.
Ama ciddi bir konu konuşuyoruz
<laughs>
Ama
yani
Çok güzel.
yine de
Bravo.
kalp damar sağlığı.
olsun.
Türkan Hanım, siz nasıl bakıyorsunuz kendinize kalp ve damar sağlığı konusunda? Nelere dikkat, ne kadar da bir check-up oluyorsunuz?
Vallahi işte her sene rutin bir evet check-up'tan geçiyorum. Çünkü ailemde çok var. Sakıp Bey kalpten sonra kansere çevirdi ama hastalığı.
Tabii.
Annemde vardı. Kardeşim de kalpten gitti. Bizim ailede var genetik.
Allah rahmet eylesin.
Doğrusu bugün
Bizde de öyle.
Aman dikkat edin o zaman.
pilates yapıyordum hoca nezaretinde.
Ha, pilates mi yapıyorsunuz?
Evet, çok severim.
Ay ne güzel. <laughs> Aletli mi?
Yok, hayır. Ailesi hoca geliyor haftada 3 gün. Onunla beraber çalışıyoruz. Sol tarafımda bir sancı geldi gibi oldu.
Faydasını gördünüz mü?
Eyvah dedim ben. Bana bir şey mi oluyor ne?
Allah korusun, zorlamayın.
Sonra dedim ki Türkan aklını takma.
Bravo.
Uzak dur ondan. Boş ver. Gelir geçer. Hakikaten de biraz sonra unuttum gitti.
Ne güzel.
Pozitif düşünelim.
Ama unutulacak.
Saba Hanım'ın zaten felsefesi.
Yani,
Çok güzel.
Evet, değil mi?
Değil mi? Pozitif düşün.
Pozitif düşünce, bir şey yok.
Hep pozitifleri çağırır.
Ama öyle Allah korusun yani ailede de varsa öyle unutayım geçeyim yapmayın.
Tabii.
yok yok yok. Ben Fransa'da bir kontrolden geçtim. Çok iyi bir uzman.
Olduğunu söylediler yani. Şeyde, Monte Carlo'da Arap ülkelerine gidiyor. Arap şeyhleri falan uçaklarını yolluyorlarmış. Hatta bir defasında geldiğinde demiş ki aman Allah'ım şaşırdım. Öyle aletler var evlerinde. Sanki klinik. En pahalısı, en moderni, en yenisi. O kadar güzel. Yani ben aptallaştım demiş doktor adeta gördüğüm zaman. Nasıl güzel düzenlemişler evlerini, nasıl böyle. Hani inanamadım demiş. Gitmiş bir Arap şeyhine. Bana da dedi ki baktı en son Mayıs ayında. Normal yani her şey iyi, iyi dedi. 2 sene sonra tekrar görüşelim inşallah.
Peki perhizinize dikkat ediyor musunuz? Mesela hani bol meyve, sebze.
Efendim belli değil mi? İncecik Türkan Hanım.
Hayır evet incecik ama olsun, hani kalp damar sağlığı için daha
Yok.
Kesin.
değişik beslenmek gerekiyor çünkü.
Bravo. Tabii tabii çok doğru.
Tabii. Hamur işi hiç yemem.
Ya.
Ya öyle. Tatlı yemiyorum. Ne yazık ki.
Sevmiyor musunuz yoksa dikkat mi?
Yo, yani böyle gözüm kalıyor, sevmemek mümkün değil. Gözüm kalıyor ama işte sağlık yönünden yani zarar vermesin diye. Meyve ağırlıklı, sebze, bol salata severim ben çok. Yeşil salata, içinde her şey var.
Yeşil salata.
Yani siz Sumru Hanım'ın dediklerini yapıyorsunuz.
Evet, fazlasıyla, fazlasıyla.
Ne güzel. Bizde diyet merkezi de var Türk Kalp Vakfı'nda biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ve Türkiye'nin iftihar ettiğimiz diyetisyen doktor Sumru Özbay ve ekibi inanılmaz ve şov yapmadan insanları hakikaten sağlıklı bir biçimde hem besliyorlar hem de kilo meselesini hallediyorlar.
Çok iyi. Çok.
Sağlıklı bir şekilde hallediyorlar hem de.
Gerçekten öyle. Şimdi bakın efendim.
Pilates öneriyorlar bu Türkan Hanım'ın yaptığı gibi.
Şimdi efendim bakın, kalp ve damar hastalıkları bugün tüm insanlığın ve ülkemizin en büyük meselesi sabahın.
Hı hı.
Bakın bugün hala biz bu programı yaparken bile insanlar yerli yersiz birbirlerini öldürüyorlar. Hala savaşlar var. Tabii afetler var. Biz de ülke olarak yaşadık. İşte depremler, bir süre önce sel felaketleri vesaire. Dünyada kanserler var, çok ürkütücü. İşte AIDS vesaire sağlık nedenleri var. Trafik kazaları var.
Çok.
Bütün bu saydığım nedenlerin toplamından daha çok insan kalp ve damar hastalıklarından hayatını kaybediyor. Bakın bugün son rakamı size vereyim. 18 milyon dünyada sadece kalp ve damar hastalıklarından hayatını kaybediyor. Diğer ölüm nedenlerinin toplamından daha çok. Şimdi bana zaman zaman soruyorlar. Peki bu kadar bilim ve teknoloji artıyor. Niye kalp ve damar hastalıklarında azalma yok? Efendim size son bir bilgiyi arz edeyim. Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü ve bizim resmen üyesi olduğumuz Avrupa Kalp Birliği ve Dünya Kalp Federasyonu'ndan bir bilgi geldi. 2030'lu yıllara kadar Kalp ve damar hastalıklarında bütün bu gelişmelere rağmen hiçbir azalma olmayacak. Kalp ve damar hastalıkları artarak devam edecek. Bugün biraz evvel arz ettiğim 18 milyonluk rakam 2020 yılında 25 milyona çıkacak. Bunu ben söylemiyorum.
Sebep ne?
Sebep, işte onun için ne kadar akıllı, ne kadar müthiş meselelere eğilen bir insan.
Çok. Hemen.
Sebep günümüzün sosyoekonomik şartları ve stres.
Hı hı.
Stres.
Stres. En çok korkutan insanı stres.
Maalesef bakın bugün bir trafiğe çıksak
Stressiz de insan var mı?
Stres.
İstanbul'da stresin ne olduğunu anlamak için yetiyor. Siz tabii çok iyi biliyorsunuz, medyada izledik. Bundan bir süre önce kırmızı ışıkta durdu diye bir araç kullanan silahını çekti, bir araç kullananı maalesef öldürdü. Yine kısa bir süre evvel Boğaz'da gezmeye çıkmış bir aile arkadan gelen araca yol vermedi diye arkadaki araç kullanan, öndeki araç kullanan İstanbul Boğazı'na attı, öldü.
Sırf araçla da bağlı. Peki siz mesela ne yapıyorsunuz stresten uzak durmak için?
Şimdi efendim ben yaz kış yüzüyorum. Yaz kış yüzüyorum. Ve de yok.
Trafiğe çıkmamak için mi? Yüzerek, <laughs> yüzerek mi gidiyorsunuz gideceğiniz yere?
Trafiğe çıkmamak mümkün mü efendim? Yani spor yapmak ihtiyacını ifade etmek için söylüyorum.
Vallahi ne güzel ama. Çok muntazam yapıyorsunuz.
Evet.
Çok muntazam.
Neden efendim? Çünkü bakın gerçekten öyle.
Yüzmek dünyanın en güzel sporu.
Şimdi efendim niye Türk insanı kalp ve damar hastalıklarında hep önde geliyor?
Ben çok severim. Çok.
Dünya çapında Türkiye'de kalp ve damar hastalıkları. Bir, Türk insanı mecbur kalmadıkça Türk Kalp Vakfı gibi ciddi sağlık merkezlerine doktora müracaat etmiyor.
İki,
Ne zaman mecbur kalıyor?
yanlış beslenmemiz de var.
Yatağa düşüyor, ameliyat tehlikesiyle karşı karşıya, o zaman doktora gidiyor.
Doğru.
Bu kötü bir alışkanlık. İki, hareketsiz bir yaşamı var Türk insanının.
Çok.
Genelde tabii arz ediyorum.
Böyle otururuz kalırız.
Değil mi efendim?
Oturur kalırız bir yerde.
Üç, çok güzel bir mutfağımız var.
<laughs>
Çok leziz ama sağlıklı değil.
Evet. En büyük düşman.
Evet, maalesef.
En büyük düşmanımız öyle.
Artı hala Türkiye'de yakın akraba evlilikleri var. Bakın demin siz ve Türkan Hanım dolayısıyla çok önemli bir noktaya.
Türkan Hanım kötü bakıyor size böyle dediniz diye şimdi.
Hay hay, çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Şimdi efendim genlerle de kalp ve damar hastalıkları geçer. Yani ailenizde eğer kalp ve damar hastalıklarına muhatap olan varsa siz de adaysınız. Onun için hiçbir şikayetiniz olmadan, nasıl gelişmiş ülkelerde insanlar hiçbir şikayeti olmadan sağlık kontrolü yaptırma alışkanlığına sahipler.
Aynen öyle.
3 ayda bir, azami 6 ayda bir, hiçbir probleminiz, hiçbir sağlık şikayetiniz olmasa bile sağlık kontrolünden geçmek.
Geçmelisiniz.